Herkese merhaba arkadaşlar. Anka Gamers kanalına hoş geldiniz. PES 2021'de ana ligimize devam ediyoruz. Güzel bir karşılaşma bizi bekliyor Malatya'ya karşı. Hemen başlatalım. Oyuncu performanslarının durumları fena değil aslında. O yüzden fazla bir değişiklik yapmadım. Ama bir sonraki maçta dinlendirebileceğim oyuncular olabilir. Çünkü ondan sonra derbiye çıkacağız. Derbide kondisyon gerekiyor. Fenerbahçe'ye karşı önemli bir karşılaşma oynayacağız.
Well, good day to you wherever you are. You join us on a day where the weather just may have an impact on a football match that has been much anticipated.
Ama tabii ki bu maçların önemi de var. Bu maçları kayıpsız geçersek o zaman bir anlamı var.
It's dry at the moment, but the forecast is that it will be wet, perhaps very wet by the time the game is underway. That looks a foul.
Ya hoca Marka'ya hemen sarıyı çaktı.
Yep, referee's given it. It's not taken him long, and that's going to be a booking.
Burada biraz sert bir hareket yaptık. Toptan sonra
Cueva.
hemen aldık Arda'yla.
Turan gets it back. Turan goes steaming forward.
Falcao'dan Feghouli'ye, Feghouli, Feghouli.
Plays it through. Feghouli
Yerden sert, ters bir vuruş.
crosses in a low one.
Kendi kalelerine atıyorlardı, az kaldı.
Cueva. Yeah, it's been intercepted, and that will come to nothing. Cueva. Galatasaray are the epitome of solidity. They've not conceded in 5 games.
Süper bir top.
Guli, delicate ball.
İçeri oynadık. Gene başarılı değil tabii ki.
Well, each team knows that they're still well below standard, and it's a question of which can find a way out.
Pass needed to be better than that, and he knows it. Finds himself eased off the ball.
Aldık topu. Hızlıca çıkalım.
Çok iyi bir top.
Falcao. Arda Turan.
Arda.
Can he deliver?
Ah be. Korner oldu. Sert bir orta, vur ona.
And a header!
Çok kötü bir vuruş.
Try. The outcome could so easily have been different.
Çok kötü bir vuruş.
That's a little unfortunate. He had a lot of people worried then.
Hadi be. Bas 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 bas. Bastık aldık.
The referee's awarded a free kick.
Hoca hemen faul verdi. Biraz dedi hareket sert.
He gets the ticking off and needs to be very careful now.
Yeah, and he has to change his ways or this referee could soon change his status.
Feghouli'yi gene kaçırdık.
Help's available out wide. He's got away.
Feghouli. Feghouli kesti ama kimse yok.
That'll go straight through to the keeper.
Evet, çok iyi.
They're guilty of lacking inventiveness here.
Saracchi.
It's all broken down.
Orada kaçanı gördük. Ah be abicim ya. Nasıl bir hareket o ya.
Still waiting for the first goal.
Çıkmalarına engel oluyoruz.
And it's played forward. Plays it out to the flank.
Evet. Saracchi. Saracchi'den içeri.
Hoists it high.
Aa, Falcao'ya bak.
Goalkeeper's ball.
Dokunamadı.
Cueva. Hoists it forward. Omar Al-Abdellaoui does well to read it and intercepts.
Çok iyi. Gene geliyoruz.
Good challenge, he just stood firm.
Hadi be. Evet, iki yarı bitiyor. Gene gol yok.
The referee brings the first half to a close.
Kısır bir karşılaşma gibi gözüküyor.
Well, the team has broken through, but certainly not for the want of trying.
Şöyle bir başlayalım, olmazsa gol bulamazsak gene bir değişiklik yapacağız.
Interesting game up to now. Still goalless. How's the first half compared with your expectation?
Yeah, the scoreline doesn't tell the whole story as one side.
Oh, that's a foul.
Ya hoca ya.
Free kick's been given.
Hadi in çocuklar, hadi in. Dama uzun boyuyla.
Yeni Malatyaspor making a fresh attempt to release someone in behind from back to front, and this is something different.
Feghouli harika bir pas. Feghouli.
And he's going long. Feghouli. Foul. And the finish!
Vur ona. İşte bu. İşte bu.
He scored!
Bomboş kaldı orada.
Well, that's what the top players do. The ability to seize the initiative at Crucial times in the game, and now this second half has a completely different outlook.
Bomboş kaldı orada. Feghouli ama harika bir pas geldi. Feghouli ilk denemesinde başarısız ama ikinci denemesinde çok iyi bir pas Falcao'ya.
That was a given. It always was.
Falcao'ya artık dokunmak kalmıştı.
Well, he made it obvious as to where the pass should be played, Peter, and it made the finish look that bit easier.
Onu da yaptı zaten.
Galatasaray take the lead.
Oh, half-time has been a blessing for this team. You know, what a great start to the second half.
Şöyle bir oyun planı yapalım. Etebo Ömer Bayram girsin. Şimdi Durmaz'ı alalım. Lines Saracchi'nin yerine girsin.
Cueva goes looking. And that's put paid to a promising move.
Hoca.
Muslera sends that a long way.
Nainggolan kaçırdık.
Feghouli.
Feghouli.
And here's Falcao. Nainggolan going for goal!
Feghouli. Aa, Nainggolan'mış o. Feghouli zannettim.
Oh, fine stop from the keeper.
Orada döndük. Çok iyi bir pas attık.
Oh, that's a sparkling save.
Nainggolan'ı buluşturduk topla ama
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
A reprieve, albeit perhaps momentary.
This defence just doesn't trust itself to play a higher line.
Frighten the people getting in behind.
Yeah, absolutely. It just opens up the opportunity of not only strikers getting behind, but the runners from midfield too.
Now it's Falcao. Feghouli.
çok sert gittik.
And it's Falcao. Good running with the ball. Can they build on it? It's a very good battle there. Terrific to watch.
Hemen attık.
And here's Falcao.
İçeri doğru.
Falcao.
Oo, defans topu kornere yolladı.
It's a corner kick. Final checks on the touchline.
Defans topu kornere yolladı.
Change about to...
Tehlikeli bir top.
Gets up to head it!
Nereye vurdun onu?
Oh, and that should have been two.
Çok kötü bir vuruş.
Bayram was totally aware of how that chance could have impacted on the game, and that should have gone in.
Çok kötü bir vuruş. Ömer Bayram dışarı attı. Maçın bitmesine çok az bir süre kaldı. 2'yi bulup rahatlamanın peşindeyiz. Tabi onu da yapamadık.
The only goal came in the early moments of the second period, and the score is 1-0. Gets the better of his man. Some good work on the right flank. Now, what's next?
Zenciye bak be. Lan bırak topu.
Yeni Have it back and they can go again.
Heh, aldık. Güzel.
Now it's Falcao. Played out to the right.
Falcao'dan Feghouli'ye. Feghouli nasıl bir pas attın ya?
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
Marcao Teixeira battles to win it back.
Evet.
Look, with time running out, they have to get the ball in the penalty box, and if it means a long punt, then so be it.
Hoca. Dakika 88.
They've got to give themselves a chance.
Aldık onu. Evet, Nainggolan'la. Aa, pas geçiremedi. Aldık tekrar. Uzaktan Nainggolan dışarıda.
Speculative strike.
İyi vurdu aslında ama olmadı.
Big relief, it just needed better contact.
Ömer vurdu. Defansa çarptı. Hakem maçı bitirdi.
And that is that. Terrific contest.
Önemli bir karşılaşma.
It really might have tipped either way.
3 puan aldık tek golle ama tabii bu da bizim için çok önemli.
The margins were tiny, just a goal in it.
Ligdeki durumumuz 23 puana çıktık. Namağlup devam ediyoruz. 4 puana çıktı en yakın rakiple aramızdaki puan farkı. Tekrar lig maçı var. Bu lig maçında biraz rotasyon yapmamız lazım. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe derbisine çok az bir zaman kaldı. Şimdilik burada bir ara verelim. Sonra devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.